Başla.
Tellere basıyorum. Kırmızı gül ağlıyor aman aman. Ah şu gönül arz eyler seni seni yar seni of aman. Olur mu, yeter mi?
Çok güzel. <laughs> Çok güzel.
Ben hiç unutmamış, ne kadar da şey ses de var hala.
Bir de bize
Şimdi yeni çok besledi, karnım çok şişti.
<laughs> bir de bize kim olduğunu söyle.
<laughs> Vallahi şaka değil yani.
Bak adını soyadını söyle.
Kim olduğunu söyle, kayda geçsin.
Şimdi Mestan Yiğitalp, Koca Hıdır köyünden İbrahim oğlu, gazeteci, filmci Mestan Yiğitalp. Eski Türkçe biliyorum, yazıyorum, şarkılar söylüyorum, Kur'an'da okuyabiliyorum. Hepinize çok selamlar. Beni unutmayın. Bir avuçtan fazla insan değildik.
Tevellüt kaç?
Bize dünya düşman oldu, yenirdik. Bilirdiler, şan vermişti eski, eski Türk. Topumuzu, süngümüzü üstümüze yolladılar. Yunanlı'ya bizi yem yaptılar. Bunu da unutmayın. Kafanızda yazın kardeşim. Çocuğunuza, çocuğunuza hediye olsun size. İçinizde saklayın bunları.
Tevellüt kaç?
bin üç yüz otuz beş. otuz altı ama. Çek, yanlış yaptım, yanlış. Bin, <laughs>
Düzelttim düzelt.
Düzelt o zaman.
ha, on beş, on beş.
Tevellüt kaç? bin dokuz yüz on beş.
bin dokuz yüz on beş.
Peki.